Değerli K G T V izleyicileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Lig'in otuzuncu haftasında Samsunspor deplasmanına konuk oluyor. Videomuza geçmeden önce hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Galatasaray geçtiğimiz haftayı bay geçmişti ama ondan önce de ligde son olarak Beşiktaş deplasmanında iki bir lig skorla mağlup olmuştu. Bu hafta da yine deplasmanda Samsunspor'a konuk oluyor. Senin iki takımın kazanma şansını ve genel form durumunu nasıl görüyorsun?
Galatasaray puan kaybedeceği haftalara geldi. Buradan minimum kayıpla çıkması lazım. İlk olarak bunu söyleyeyim. Galatasaray bay geçmeden önce iki tane derbiye çıktı. Bir Beşiktaş derbisi, bir de Fenerbahçe derbisi. Beşiktaş derbisinde yaptığı yanlışları Fenerbahçe derbisinde düzeltti. Beşiktaş derbisinde yaptığı her şeyin tersini Fenerbahçe derbisinde yaptı ve akıllı bir iş yaptı. Okan Buruk'u buradan tebrik etmek istiyorum. Daha videonun başında bir tebriğimizi edelim. Çünkü gerçekten çok akıllı bir futbol oynadı Kadıköy'de. Beşiktaş maçındaki hatası şuydu. En başına Morata'yı on numara başlatmak. Adam dümdüz santrafor. Onu on numarada kullanmak çok mantıklı değil. Zaten oynayamadı da. Morata her ne kadar on numara özelliklerine yatkın bir futbolcu olsa da on numarada kullanılmaz. Onu daha çok çift forvet olarak kullanırsınız. Çift forvet olmasa bile en azından Osimhen'in biraz daha arkasında dört dört bir bir diyebileceğimiz bir formasyonda kullanırsınız. Yoksa orta sahayı Beşiktaş'a çok bırakırsınız. Zaten Beşiktaş da bunu bildiği için maça forvetsiz başladı. dört altı sıfır gibi bir formasyonla başladı ve altısı da orta sahaydı. Orta sahada inanılmaz bir dominasyon kurdu Beşiktaş ve o sayede Galatasaray kalesine daha baskılı oynadı ve kendinden kalite olarak bence çok daha üst bir takımı yenmeyi bildi. Fenerbahçe derbisine dönüyorum kısaca. Orada da yine Fenerbahçe orta sahayı çok boş bıraktı. üç dört bir iki oynadığı için. O merkezde çok boşluk buldu Galatasaray. Ondan dolayı atılan her uzun top, atılan her kilit pas geçti. Galatasaray çok basit geldi ve Osimhen'in bireysel yeteneğiyle maçı çözdü. Maç farka da gidebilirdi. Özellikle Barış Alper'in, Sara'nın kaçırdığı bazı pozisyonlar var ve bunlar maçın başında olduğu için rakibi daha çok motivasyonel olarak düşürecekti. Bundan dolayı Galatasaray bence çok kıymetli bir galibiyet aldı çünkü eksiklerini de gördü. Samsunspor karşısında da bence tam bu on birle çıkması lazım. Çünkü Galatasaray'ın orta saha dominasyonu çok önemli. Özellikle Lemina'nın sağladığı dominasyon.
Valla Okan Buruk'un zaten Galatasaray'da sen bundan önceki videoda bahsetmiştin galiba. Okan Buruk'un en büyük alameti farikası büyük maçları çözme, büyük maçlarda iyi bir taktik kurma. Fenerbahçe maçında da bunu gördük. Okan Buruk yine maçı iyi okudu ve maçtan alması gerekeni aldı. İlk yarı özellikle çok iyi oynadı ama ikinci yarı biraz daha Galatasaray'ı rölantide izledik. Ha, bunun başta sebeplerinden biri de ligin hala bitmemiş olması ve Galatasaray ve Okan Hoca'nın orada hani çok sakat futbolu çıkarmak istememesi. Onu da anlıyorum. Ama işte Galatasaray mesela kendini rolantiye aldığında ikinci yarıda Fenerbahçe daha çok gelmişti. Ama Okan Buruk zaten akıllılık yaparak maçı ilk yarıda çözmeyi başardı ve ondan sonra da rölantide elinden geldiğince iyi mücadele etti. Özellikle ikinci yarıda Galatasaray'ın stoperleri, yani başta Davinson olmak üzere Fenerbahçe oyuncularını çok savundular. Hele o Davinson'un e, Skriniar'dı değil mi? Skriniar'ın golünü çizgiden çıkarması Galatasaray adına çok kritikti. Şimdi saha içinde tabii ki Galatasaray açısından galibiyet almak, derbi galibiyeti alıp yarı finale çıkmak önemliydi ama bence işin bir de psikolojik tarafı da var. Bence Fenerbahçe sadece bir maç değil, bir yerde de psikolojik olarak da bir üstünlük kaybettiğini düşünüyorum ben. Çünkü şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe arasında oynanan derbi maçlarında Galatasaray zaten dört puan çıkardı. Burada psikolojik anlamda ve saha anlamda bir üstünlüğü vardı. Fenerbahçe aslında eline iyi bir fırsat gelmişti. Ya Fenerbahçe maçı kazansa hani oyun olarak zaten iyiydi ama psikolojik olarak da üstünlüğü alıp yoluna daha iyi devam edebilirdi ama şu an derbi mağlubiyetinin de bir psikolojik sıkıntısı var. Ama Fenerbahçe ilk defa burada şöyle bir değişiklik yaptı. Normalde hep dediğim senaryo olurdu. Fenerbahçe derbi mağlubiyetlerinden sonra psikolojik olarak kötü çıkardı ama bu hafta Trabzonspor'u oynayıp o maçta dört bir kazandığı için aslında Fenerbahçe kendi kendini nötrlemiş oldu. Bu Fenerbahçe için çok önemli bir nokta çünkü hani son birkaç yıldır hep aynı senaryolar yaşanıyordu ama dört birlik galibiyetten sonra Fenerbahçe çok farklı bir yere geldi. O derbi mağlubiyetini iyi atlattı. Orası da ayrı bir konu. Orayı Fenerbahçe bölümünde değiniriz. Burayı kapatıyorum. Tabii Galatasaray yine de rakibini yenmesiyle birlikte kendi içinde de bir rahatlama, üstünlük sağladı.
Senin de dediğin gibi Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi yenmesinin yarı final yükselmesi dışında avantajları psikolojik üstünlüğü alması oldu ama Fenerbahçe'nin şöyle bir özelliği var. Fenerbahçe çok kırılgan ve tüm duyguları çok üst seviyede yaşıyor. Yani ortası yok. Galatasaray Fenerbahçe'yi yendiğinde Fenerbahçeliler yine lig bitti havasına girmişti. Fenerbahçe Trabzonspor'u yenince de bu sefer şampiyonluk havalarına girdi. Yine puan hesaplamaları falan yapmaya başladılar. Fenerbahçe'nin bu duyguların çok üst seviyede yaşaması açıkçası Galatasaray için bir avantaj. Çünkü Galatasaray bu duyguları daha kontrol edebilen bir takım. Daha sakin kafayla düşünebilen bir takım. Sürekli kaosa yönelmiyor. Özellikle kaoslardan çıkmayı da çok iyi biliyor. Bu sene bu kaoslardan biraz daha kötü çıktı. Bence bunun sebeplerinden biri de Okan Buruk'tu. Çünkü o da daha tam Galatasaray mentalitesini kavrayabilmiş değil. Yani atıyorum bir Fatih Terim'in Igor Tudor döneminde geldiği gibi bir e, mentalitesi yok açıkçası. Bunda etkiliydi ama bence Okan Buruk da iyi toparladı. Çünkü hem Beşiktaş hem Fenerbahçe maçını yenilse Galatasaray psikolojik olarak bitecekti. Çünkü zaten oyun olarak kötüsün, sadece Osimhen'in eline bakıyorsun ki hala öyle bence. Bir de üstüne arda arda iki derbi mağlubiyeti, birisi direkt rakibine karşı. Ya ligde senin motivasyonunu çok düşürürdü ve bence ligdeki şampiyonu inanılmaz etkilerdi. Kupa maçı deyip geçmemek lazım. O çok etkilerdi. Şimdi biraz Samsunspor maçına dönüyorum. Samsunspor'a baktığımızda Samsunspor aslında tahmin ettiğimiz bir gidişat yakaladı. Geçtiğimiz sezondaki kadrosunu korumasından dolayı ligde üst sıralara oynadı. Çünkü takımın oturmuş bir sistemi vardı ve futbolcular birbirini tanıyordu. Ya transfer tahtasının kapalı olmasını kendisi için bir avantaja çevirdi Samsunspor. Bunu da iyi kullandı. Ancak bütün futbolcuların enerjisi ligin sonuna kadar yetmeyecekti. Samsunspor da şu an bunu yaşıyor. Yanlış bilmiyorsam son yedi maçta bir galibiyeti var.
Evet.
O da Adana Demirspor maçı ki onu da zar zor üç iki yendiler diye biliyorum. Ya bence bu normal çünkü ligimizdeki transfer tahtası kapalı olan çoğu takım bunu yaşıyor. Birkaç sene önce Malatyaspor yaşamıştı. Geçen sene Kayserispor yaşamıştı.
Sivasspor'un da böyle bir şey vardı iki bin yirmi sezonunda.
Aha.
Onlar transfer tahtası kapalı değildi, transfer yapmamıştı ama takımdan giden oyuncular olduğu için takım illaki etkileniyor. Samsunspor da bunu yaşadı çünkü hiçbir futbolcusu ilk yarıda verdiği performansı vermiyor. Dimata'sından Muanil Macis'ine, orta sahasında Holse'sinden daha geride kalesine kadar herkes daha alt bir performans sergiliyor ve Samsunspor daha çok hücum ağırlıklı bir futbol oynarken artık dengeli bir oyun oynuyor. Yani savunma daha çok ön plana da çıkıyor hatta bazı maçlarda. Samsunspor'da benim dikkatim bu çekiyor. Ben normalde puan hesaplamaları yaparken Galatasaray'a bu maçta bir eksi puan yazıyordum. Ama şu anda Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. O da açıkçası Samsunspor'un durumundan dolayı. Çünkü Samsunspor klasik bir Anadolu takımı sendromu yaşadı maalesef. Ülkemizdeki euro ve dolar durumlarından dolayı bu borçların altından çıkamadığı için sıkıntılı durumdalar. Transfer tahtasını açarsa ve ligi Avrupa potasında bitirirse önümüzdeki sezon yapacağı yapılanma bence çok önemli olacak. Çünkü ligimizdeki her Anadolu takımı Avrupa'ya gittiğinde kadrosu bu iki büyük kulvarı kaldıramadığı için iki kulvardan da oluyor. Samsunspor da şu an bu kadrosuyla giderse açıkçası önümüzdeki sene küme düşer. Önümüzdeki sene olmasa bile ondan sonraki sene kesin küme düşer.
Samsunspor şu anda senin dediğin gibi biraz daha defansif oyunu ele alan bir oyun sergiliyor ama aslında Samsunspor'u Samsun yapan şey de ilk yarıda sürekli hücumu düşünmesi ve korkak bir futbol oynamamasıydı. Şu anda bu özelliğini de kaybettiği zaman Samsunspor normal bir Anadolu takımına dönüyor. Yani biz ilk yarıdaki maçlarda hani Samsunspor Avrupa'yı zorlayabilir mi derken sen şimdi şey bile düşünmeye başladın ki haksız da değilsin, hani küme düşer mi vesaire. Bu Samsunspor için çok kötü bir düşüş ama e, eldeki imkanlarla da maksimum bu oluyor. Senin dediğin gibi Anadolu takımları ekonomik sebeplerden dolayı da biraz daha mücadele edemiyor. Bir de Anadolu takımlarının her zaman yaşadığı bir sorun, ligin hiçbir zaman sonunu getiremiyorlar. Bunun da başta sebepleri bu konuda tecrübesiz olmaları. Zaten bunu en son Bursaspor yapabilmişti iki bin on yılında. Onun dışında şimdiye kadar yapabilen olmadı. Yani o yüzden Anadolu takımları için genel olarak şampiyonluk şansı her zaman zor ama artık borçlarla birlikte bu işler daha da imkansız hale gelmeye başlıyor. Maça dönecek olursak ben yine bu maçı da galibiyet dedim. Çünkü Galatasaray ilk yarıda iyi Samsunspor'u yenebilmişken bu Samsunspor'u hayli hayli yener diye düşünüyorum. Ama tabii ilk yarıdaki Samsunspor performansı olsa deplasmanda daha da zorlanabilirdi ama Galatasaray açısından Samsunspor'un kötü formda olması da onlar için bir avantaj. Maçla ilgili daha detaylı konuşuruz ama benim ilk olarak söylemek istediklerim bunlar.
Şimdi istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birleri. Galatasaray'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonda kalede Muslera,
Sağ bekte Roland Sallai,
stoper ikilisinde Davinson Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Eren Elmalı, orta saha ikilisinde Lemina ve Torreira, sağ kanatta Yunus Akgün, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, on numarada Gabriel Sara ve forvette de Victor Osimhen ile çıkmasını bekliyoruz. Samsunspor'un muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonda kalede Okan Kocuk, sağ bekte Zeki Yavru, stoper ikilisinde Satka ve Van Drongelen, sol bekte Soner Gönül, orta saha ikilisinde Bennacer ve Holse, sağ kanatta Schindler, sol kanatta Muya, on numarada Emre Kılınç ve forvette de Muhandil Macı ile çıkmasını bekliyoruz.
Galatasaray'ın Samsunspor her ne kadar kötü gitse de Samsunspor'u küçümsememesi lazım. Çünkü Galatasaray sistemi olan her bir takıma karşı zorluk çeker. Beşiktaş'ta olduğu üzere. Samsunspor'da da bu konuda sıkıntı çeker ama bunun yanı sıra Samsunspor zaten iyi oynayan bir takım ve iç saha avantajını da iyi kullanan bir takım. Her ne kadar son haftalarda Rizespor eksi sıfırdan üç iki maç vermesi, Kasımpaşa'ya karşı iki sıfır mağlup olması vesaire, bunları bir kenara koyuyorum. Samsunspor normalde iç sahası oldukça güçlü bir takım ve büyük takımlara karşı yine farklı bir motivasyonla hazırlanan takım. Zaten Fenerbahçe'den bu sene mağlubiyet almadı. Beşiktaş'tan da yanlış bilmiyorsam bir beraberliği var Tüpraş Stadyumunda.
Hatta Okan Kocuk son dakika bir gol kurtarmıştı, hatırladım.
Evet, Samsunspor'un da son dakikaya yakın bir boş kaleye kaçırdığı pozisyon vardı.
Evet.
Ya büyükler karşısında korkak futbolda oynamayı, yani Samsunspor Galatasaray'a karşı ben açıkçası çok geride oynayacağını düşünmüyorum. Ki zaten Rams Park'taki maçta bile e, Samsunspor cesur bir oyun oynamıştı. Bir de o dönem Galatasaray'ın en iyi dönemiydi. Icardi'nin yeni sakatlandığı, Tottenham'ı Beşiktaş arda arda yendiği dönemde. Samsunspor'un da arda arda kazandığı dönemde, hatta Samsunspor'un yanlış bilmiyorsam bir mağlubiyeti falan vardı o döneme kadar. Oldukça çekişmeli bir maç izlemiştik. Şu anda geldiğimiz noktada iki takım da olduğu durumdan çok farklı, yani oyun olarak iyi değiller. İkisi de sırasını korumayı başardı. Ondan yana sıkıntı yok ama oynanan futbola baktığımızda iki takım da eski zevkini vermiyor. Ama ben yine de bol pozisyonlu bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Özellikle Samsunspor kısmında defansif inanılmaz zaafları var. Galatasaray'ın bunlar üzerinde yüklenmesi lazım. Bunu bu dönemde Barış Alper sağlayamaz. Çünkü çok formsuz Barış Alper. Özellikle Galatasaray'da ilk on bire girdiğinden bu yana bence en kötü dönemini yaşıyor.
Barış Alper'e istatistik olarak baktığımızda geçen seneden çok da kötü değil. Ama e, gol atma veya asist yapma aralığı çok fazla olduğu için o yüzden bu sene biraz fazla göze batıyor. Barış Alper'in bu sene en öne çıkan sıkıntısı golleri bitirmek. Bitiricilik konusunda çok sıkıntısı var. Kafasını sahaya verdiği zaman aslında çok iyi bitirici. Yani mesela Alanyaspor'da, Başakşehir'de, dar açıdan attığı goller falan. Yani Barış Alper aslında istediği zaman bunları yapabilen bir futbolcu.
Bitiriciliği normalde iyi.
Bitiriciliği normalde iyi ama zaten Barış Alper bunları sürekli alsa Barış Alper olmaz zaten. Hani o yüzden Galatasaray'ın hani Barış Alper'i aldığı dönem, Barış Alper'in alındığı takım veya şu ana kadar çıktığı seviye düşünün de Galatasaray zaten çok iyi katkı aldı. Ona bir lafım yok ama dediğim gibi hani Keçiören gücünden çıkan bir oyuncudan bu seviyeye gelmesi bile çok iyiyken bazen Barış Alper'e çok fazla yüklenebiliyor. Ama o da bir üst seviyeye çıkmak istiyorsa bunları değerlendirmesi gerekiyor. Bu soruyu neden sorduğunu da tahmin edebilirim. Özellikle Fenerbahçe maçında bunu çok gözümüze batırdı. O konuda sana katılıyorum. Yani Fenerbahçe maçında neredeyse hat-trick bile yapabilirdi yani. Bunu çok zorlayabilirdi. Hani Osimhen aldı at diyecek paslar attı. İşte biraz Barış Alper açısından derbi heyecanı biraz topların ayağına oturması sebebiyle o golleri atamadı ama dediğim gibi Barış Alper artık son dönemlerde yine Premier Lig konuşulmaya başladı ki gider mi bilmiyorum. Premier Lig'e gitmek istiyorsa bu bitiricilikten çok daha fazlasını yapması gerekiyor. Yani Barış Alper'i şu ana kadar en öne çıkaran şey sahadaki hırsı ve fiziksel özelliği. Bunun üstüne bir de bitiriciliği keskin hale getirebilirse Barış Alper daha da iyi bir futbolcu olabilir ve gittiği zaman Galatasaray'a yüksek bedellerde kazandırabilir.
Açıkçası Barış Alper'in sıkıntısı tabiri caizse oyun zekası çok yok. Topla driblinge başladı mı kafasını hiç kaldırmıyor. Sadece çizgiye doğru koşuyor yani. Bir etrafına baksa, oyunu genişletse vesaire playmaker rolünde bile kullanılabilir. Ki ayağı çok düzgün bir futbolcu da değil şimdi.
İşte o Kerem'le Yunus'ta var mesela o özellik.
O Kerem'le Yunus da vardı. Ya Avrupa için ben de bazı söylentiler duydum. Özellikle Napoli bayağı yoğunlaşmış Barış Alper konusunda ama bu durumda giderse çok zor oynaması.
Evet.
Özellikle Napoli gibi kanatlarından verim alan bir takımda Barış Alper'in skor yapması biraz zor olacaktır. Şimdi Galatasaray'da skor yapabiliyor çünkü ligimizdeki stoperlerin seviyesi açıkçası Barış Alper'in daha altında. Ama İtalya zaten sürekli üçlü sistemle oynanan ve savunmasıyla öne çıkan bir lig. Barış Alper orada Süper Lig'deki bulduğu fırsatları bile bulamaz. Ya Fenerbahçe gibi bir takım bile Barış Alper'e kaç kez pozisyon fırsatı verdi. Ancak İtalya'da bu pozisyon fırsatlarını çok bulamaz. Bulduğunda değerlendiremezse forma şansı bulamaz. Ama ben biraz daha çalışırsa geleceğini açık görüyorum. Burada biraz daha hocasının onun üstüne düşmesi gerekiyor. Çünkü Barış Alper çok yetenekli bir futbolcu değil. Şimdi bu bir gerçek. Barış Alper çalışmayla, azimle bir yere gelmiş. Kendini özellikle fiziksel olarak çok geliştirmiş bir futbolcu. Ki bence bunu yapma sebebi de yeteneğinin ve futbol zekasının farkında olması. Bence akıllılık da yaptı burada. Okan Buruk onu yerinde kullandığında zaten çok büyük verimler de verdi. Özellikle geçen sene şampiyonluğun mimarlarındandı. Bu sene biraz da geride kalmaz. Geçen sene kadro kalitesiyle bu sene kadro kalitesi arasında da büyük bir fark var. Ama Barış Alper'in şu anki performansı açıkçası Galatasaray'a da zarar veriyor. Galatasaray'ın bir diğer yapması gereken de Galatasaray bir oyuncudan çok çabuk vazgeçiyor. Bence Barış Alper mesela biraz daha kötü giderse Barış Alper'den de vazgeçilecek gibi geliyor bana. Zaten taraftar tepkileri vesaire arttı. Kesik yemesi gerekildiği falan konuşuluyor yine basında. Ama ne bileyim Jelert'inden tutayım Cuesta'sına, geçen sezon Zaha'sından Ndombele'sine, Tete'sine hepsi çok çabuk harcanmış oyuncular bence. Jelert çok yetenekli bir futbolcu. Üzerine düşülse Galatasaray'ın kronik bek sıkıntısını çözebilecek bir futbolcu. Galatasaray'ın abi iki bin on dokuzdan beri bek sorunu var ya. Saracchi'sinden başladı. Bir Nagatomo sanırım tam oturdu. Ondan bu yana Galatasaray bekini bir oturtamadı herhalde.
O da zaten alınalı iki bin on yedi dokuz, dokuz yıl olmuş yani.
Yani çok uzun süredir Galatasaray'ın bir bek sorunu var. Sıkıntısı Galatasaray üçlü beki alıyor, dörtlü de kullanıyor. İstediği verimi alamayınca da çok kolay kesik atıyor Okan Buruk. Hiç acıması yok bu konuda. Ve futbolcusuna da bakmıyor yani. Icardi yapsa Icardi'ye de yapacak. Osimhen yapsa bence Osimhen'e bile yapabilecek kapasitede bir teknik direktör.
Bu bir yerde iyi ama biraz da fazla radikal Okan Buruk bence bu konuda. Gençleri kazanmaya bakması lazım. Özellikle Jelert ve Cuesta için bunu söylüyorum. Cuesta her ne kadar Galatasaray'a ilk maçında çok büyük bir puan kaybına sebep olsa da üzerine düşülmesi gereken bir futbolcu. Çünkü verilen bir maliyet var. Keza Jelert için de oyna. Keza Jelert için de öyle ama Jelert oynadığında iyi performans da vermiş bir futbolcu.
Ya o konuda sana katılıyorum. Hatta şu anda Frankowski'nin bile sezon sonu gönderileceği konuşuyor. Ya bu iş artık çığırından çıkmaya başladı. Hani bunu artık bir durdurulması gerekiyor. Çünkü bu kadar sürekli bir bek değişimini, tamam Galatasaray'ın parası var ama Galatasaray'ın parası var diye de sürekli buralara para harcanmaz. Yazık yani. Hem futbolcuya yazık hem Galatasaray'ın takımlarımızın parasına yazık. Biraz daha artık Okan Buruk elindeki alınan oyuncularla iyi bir şey çıkarmalı veya onların üzerine bir oyun kurması gerekiyor. Özellikle bu sezon Okan Buruk üzerine bir takım kuruluyor gibi ama tam tersi olması gerekiyor. Yani Okan Buruk alınan oyuncular üzerine bir takım kurması gerekiyor. Nasıl daha iyi verim alabilirim? Bunun üzerine kafa yorması gerekiyor. Yani Fatih Terim'i düşünüyorum mesela. Yani o e, pandemi döneminde ikinci olduğu kadroya bakıyorum. Bir de bu kadroya bakıyorum. Yani Fatih Hoca yoktan var etmeye çalışıyordu. Hani çok şey bir tabir olacak ama hani elindeki imkanlarından maksimumunu almaya çalışıyordu. Şimdiki Galatasaray'a bakıyorum. Okan Buruk'un elinde hani yok yok ama o da takımı değerlendiremiyor. Burada bir zıtlık var. Tabii Okan Buruk'la Fatih Terim de bir değil. Okan Buruk sonuçta tabii ki teknik direktörlük kariyer olarak tecrübeli bir adam ama Galatasaray teknik direktörlüğü olarak hala çok pişmesi gereken bir dönemde. O yüzden böyle e, bazı oyuncularla veya sistemle sıkıntı yaşayabiliyor. Bunu da oturtacaktır. Okan Buruk'a da zaman verilmesi gerekiyor ama şu oyuncularla ilgili politikasını ben de değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de biraz Samsunspor maçına değineyim. Ya açıkçası e, tabii ki Samsunspor küçümsenmemesi gereken bir takım ama e, Galatasaray'da camiası ve D N A'ları gereği bir odaklanma yaşadığı zaman, hani kendi bir konsantrasyon tweetleri oluyor her zaman. Öyle bir moda girdiği zaman Galatasaray'da kendi içerisinde çok tehlikeli olabilen bir takım. Ve dediğim gibi bu derbi galibiyetinden sonra da, Türkiye Kupası galibiyetinden sonra da ben böyle bir moda girdiğini düşünüyorum. Galatasaray'da bu hissediliyor yani. Antrenmanlarda olsun, basında konuşulan olsun, taraftar tepkilerinde olsun. Genel olarak Galatasaray'da yeniden bir kenetlenme olduğunu düşünüyorum. Senin dediğin gibi eğer Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe'de kaybedilseydi Galatasaray baş aşağı düşecekken Fenerbahçe galibiyetiyle birlikte Galatasaray tekrardan yukarıya geçeceğini ben düşünüyorum. Bu motivasyon olarak yükselişte Samsunspor maçına yansıyacaktır. Galatasaray için en zorlanacağı kısım yine bek olacak. Çünkü bu maçta ben muhtemelen önünde Kaan Ayhan'ı kullandım ve büyük ihtimalle Kaan Ayhan oynayacaktır. Kaan Ayhan yaşı gereği biraz daha yavaşladığı için Galatasaray o tarafta biraz zorluk yaşayacaktır ama ben Galatasaray'ın maçı alacağını düşünüyorum. Tabii maçı alacağını düşünsem de Samsunspor maçı kolay kolay da bırakmayacaktır.
Maça baktığımızda bence Galatasaray'ın kilit ismi direkt Osimhen olacak. Zaten hep Osimhen oluyor ama bu maç ya direkt maç onun üzerinden dönecek. Çünkü Samsunspor savunması hem ağır hem de çok hata yapıyor. Yani Osimhen'in en çok faydalandığı iki özellik bunlar. Osimhen ondan dolayı bu maçta kilit isim olacaktır ama onun nasıl beslenildiği de önemli. Morata oynamamalı. Oynuyorsa da çift forvet oynamalı. Yani Fenerbahçe maçındaki on biri kopyala yapıştır. Öyle bir on birle çıkmalı Galatasaray. Çünkü Lemina hem geride savunmaya yardım ediyor hem ileriyi besliyor.
Lemina böyle oynayınca Sara da rahatlıyor. Sara daha çok performans verebiliyor. Kanatlara daha çok yardıma gidebiliyor. Yunus şu an sakatlıktan döndüğü için çok iyi bir performans verdiği söylenemez. Keza Barış da öyle ama bunlar da yer geldiğinde kilit paslar atan, özellikle Barış orta yaptığında, Muz orta yaptığında Osimhen'i iyi besleyen bir futbolcu. Özellikle Alanya deplasmanından hatırlayacağız. Ya Galatasaray bu maç Osimhen'i beslerse ve maçın başında bir gol bulursa maçı biraz daha rahat götürecektir. Ama Galatasaray'da artık şu sıkıntı var. Öne geçtiğinde skoru korumakta biraz zorlanıyor. Biraz geriye çekiliyor psikolojik olarak Galatasaray. Bunu yapmaması lazım. Eğer bunu yapmazsa ve erken dakikada bir gol bulursa Galatasaray maçı tempoyu istediği seviyede tutarak istediği şekilde bitirebilecektir.
Mehmet, son olarak skor tahminini sorayım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben tutturamayanlar videomuzda da söylediğim üzere Galatasaray'ın bu maçı iki bir kazanacağını düşünüyorum. Bir de yapay zeka tahmin yaptırmıştık bu hafta. Yapay zekada iki sıfırlık Galatasaray galibiyeti demişti.
Ben de sizin gibi Galatasaray'ın galibiyet alacağını düşünüyorum. Maçın üç ikilik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Yorumların için teşekkür ederim Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.